Ah kızım hayırdır nereye?
Ben camları sildim, süpürdüm yerleri, lavabolar bitti, tuvaletler. Sen aşağıyı süpürdün mü anneciğim?
Canım yaptım öyle bir yalandan ha.
Biraz doğruluk payı bıraksaydın anne ya.
Aa şuna bak benden çıktı beni beğenmiyor. Sen lafı karıştırma nereye gidiyorsun bakayım?
Ben Mürsel'le buluşacağım anne ya.
Dışarıda mı buluşuyorsunuz?
Evet.
Olmaz kızım.
Daha iyi bir fikrin mi var anneciğim? Nerede buluşalım?
Kızım olmaz. Daha söz yok bir şey yok aranızda. Ne vasıfla buluşuyorsunuz?
Vasıfsız buluşamıyor muyuz?
Buluşamazsınız. Sonra babanın kulağına gider.
Anneciğim ben babama da kulağına da ayrı ayrı söyleyebilirim. Koskoca kız oldum. Hem çocukluğumdan beri Mürsel'le aramızda bir şey var biliyorsunuz. Güvenin artık. Bir de her zaman çıkabiliyordum. Bugün niye çıkamıyorum?
Olmaz kızım. Telefonda konuşun. Beni babanla karşı karşıya getirme kızım. Yani sonra sen buluşturdun, sen görüştürdün diye başımın etini yiyor. Mahalleye rezil olduk diye kızıyor.
Anneciğim belki yüz yüze görüşmemiz gereken bir şey var.
Kız bana bak. Niye bu kadar ısrar kıyamet yüz yüze görüşmek için? Yoksa bir haltlar mı çeviriyorsun sen? Vallahi etlerini çimdik çimdik yolarım ha.
Ya tamam anne ya. Gitmiyorum, görüşmüyorum da. Telefonla da konuşmuyorum. 5 dakika çocukla görüşeceğim, konuşacağım diye hemen tele kız muamelesi görüyoruz ya.
Yani kızım sen de anan gibi NATO kafa NATO mermersin ha. İlla benim gibi bir barış gücü gerekiyor size. Çağır şu Mürsel'i gelsin pencerenin altında konuşun. Hem yüz yüze görüşürsünüz hem de her şey etik bir çerçeve altında gelişir. Ay size akıl vere vere ben de akıl kalmadı ya.
Ya ne bağırışıp duruyorsunuz be? Gürültünüzden kıldığım namazdan bir şey anlamadım.
Allah'ın huzurunda bizi mi dinliyorsun Kösnek? Kadın mevzuları konuşuyoruz. Hadi kaçırma gel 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 sen de gir içine.
Ama hadi git içeri. Ben gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Üf.
Hadi kızım sen de kırığını ara da ne konuşacaksanız konuşun.
Canım onu ben de düşündüm. Şimdi Mürsel gelecek camın dışında olacak, konu komşu görecek. Bence içeri girsin hem bizim gözümüzün önünde ne konuşuyorlarsa konuşsunlar.
Ha, yani komşular biz oğlanı eve alırken görsün diyorsun. Olaylara dar çerçeveden bakıyorsun gelin. Vizyonunu genişlet, vizyonunu. Avrat olmak o kadar kolay değil. Hem herkesin gönlünü alacaksın, bir de üstelik kimseyi kırmayacaksın. Daha çok yol kat etmen lazım. Çok, çok, çok.
Hadi kızım ne yapacaksan yap baban gelmeden.
Tamam, tamam ama çabuk gel Mürsel, tamam mı? Hadi geç kalma. Tamam hadi. Hadi ben de seni öpüyorum. Bay bay.
Kızım bak oğlan gelince böyle uzun uzun konuşup tutma sakın. Babana yakalanırsın sonra. Vallahi babaannen Birleşmiş Milletleri de getirse teskin edemeyiz ona göre ha.
Merhaba.
Kuddusi!
Erken geldin.
Fazla duramadım dükkanda. Bu Cevahir faydasızı yüzünden. Sinirlerim tepemde. Kapattım dükkanı geldim. Anam sen nasılsın?
İyiyim oğlum. Niye erken kapadın dükkanı?
Cevahir faydasız yüzünden sinirlerim tepemde. Millete bağırdım, çağırdım. Kapattım dükkanı. Ya evlenirken bize sormaz. Boşanır hiçbir şey olmamış gibi gelir başımıza ekşir.
Anne, ay babamla Mürsel karşılaşacak şimdi. Mürsel hayatta açmaz telefonunu, otobüse bindi şimdi.
Ay bilmiyorum ki baban da çok sinirli kızım, nasıl diyeceksek.
Nazan kızım git o Mürsel'e söyle. Yarın gelip istesin seni bizden. Ben öyle ortalıklarda falan dolanmanızı sevmiyorum, tamam mı?
Tamam.
Ayrıca merak etme, o abin denen faydasız bu eve giremez. Siz bir şey mi saklıyorsunuz benden? Yoksa o Cevahir faydasız bu eve mi geldi ha?
Yo baba.
Yok Kudüs'ü.
Sen eve gelmeyecek dedin ya abim için. Ben hiç onu eve alır mıyım? <laughs> Allah Allah.
Sen ne geveliyorsun kızım ağzında?
Kudüs'ü kızmazsan sana bir şey diyeceğiz.
Tamam söyle.
Nereden anlayacağız ama senin sinirlenmeyeceğini?
Çünkü zaten sinirliyim Muazzez. Bundan daha fazla sinirlenemem ki.
Tamam tamam. Mürsel gelecek eve, azıcık kızla konuşacaklar.
Ne lan? Lan da yarın gelip kızı isteyecek. Bu ne laubalilik ya? İsterseniz biz çıkalım evden, siz baş başa rahat rahat konuşun. Yok öyle şey. Kızım sözlenirsiniz, ondan sonra ne haliniz varsa görün. Tabii bizim gözümüzün önünde tabii.
Tamam, tamam baba. Hı hı.
Hem merak etme, hepimiz buradayız oğlum. Zaten Mürsel bu. Zararsızın önde gideni. Ensesine vur, malını mülkünü al.
Tamam anne, tamam ben yatmaya gidiyorum. Kızım sen de fazla uzatma, tamam mı? Ah Muazzez ah.
Ay babaanne çok teşekkür ederim.
Sen babaannenin diplomasine güven kızım. Eski toprağım ben ne savaşlar ne barış gördüm. <laughs> Kızım, pencereden baka baka başka bir oğlanın aklını alacaksın. Çekil buradan, iş çıkarma başımıza.
Ay babaanne. Ay nerede bu Mürsel? Bak telefonu da hala açmadı. Ay başına bir şey gelmiş olmasın. Ben gideyim sokağın başında bekleyeyim ha?
Aa, ne iş gelecek kızım başına, icat çıkarma, otur oturduğun yerde.
Ay babaanne, abim etraftayken hiç kimse güvende değil ya.